Birbirinizi tanımadığınızı, ilişkiniz olmadığını söylemiştiniz.
Sonradan tanıştık. Sevdik birbirimizi.
Ayrılmayacak, aynı evde yaşayacak kadar mı?
Evet.
Hala hiçbir şey hatırlamıyor musunuz?
Hatırlamadan da yaşanıyormuş.
Hatırlamanız bizim için kanuni bir zorunluluk oldu. Size saldıranlar, öldürmeye teşebbüs edenler, siz hatırlamadıkça serbestçe dolaşacaklar. Cezalarını çekmeleri için bize yardımcı olacaksınız.
Nasıl? Ne yapabilirim?
Size kimsenin saldırmadığını, Orhan Bey'le şiddetli bir kavga sonucu hastanelik olduğunuzu itiraf edersiniz.
O zaman tanışmadığımızı kaçtır söylüyorum.
Öyleyse kim olduğunuzu öğrenmek için ne mümkünse yapacağım. Önce parmak iziniz. Sonra da bir fotoğrafınızı gazetelerde, televizyonda yayınlamak faydalı olacak. Mutlaka bir tanıyan çıkacaktır. Bir iki gün içinde savcılığa bekliyorum.
Seni telefondan istiyorlar bey.
Bizim çocuklar benden habersiz sersemlik etmişler sana. Silah cüretinde bulunmuşlar.
Tanıdım ikisini de. Seni arayıp sebebini soracaktım ama vaktim olmadı.
Şu vakte kadar aramayışına göre başın iyice sıkışık olmalı. Sebebine gelince, bilmen gerek Orhan Bey! Mal hileli, karışık hem de eksik çıktı. Senin elbet iştirakin yoktur. <laughs> Haşa! Fakat adamların senden habersiz bildiklerini okuyorlarsa yazıklar olsun.
Senin adamların da senden habersiz işler yapıyor. Üstüme kurşun sıkıyorlar. Sana dua etsinler. Hatırın olmasa hepsini sürerdim bu şehirden.
Senden çocuklarım olmalı. Kız, erkek. Hepsi de sana benzemeli. Senin gibi güzel, iyi, güçlü büyümeliler. Evlenmeliyiz artık. Savcının söylediklerine mi üzülüyorsun hala? Görevini yapıyor. Elbet her şeyden şüphe edecek. Söylediğini yapmasını istiyorum. Kim olduğunu bilmek, aileni tanımak istiyorum.
Ya bir başkası varsa? Evliysem?
Ayırırım kocandan.
O adamlar da nerede, kimin yanında olduğumu öğrenirlerse?
Bitiririm hepsini. Yalıdan da taşınacağım. Başka bir evim var Kumburgaz'da. Yeni. Evlenince orada oturacağız. Kaçırdığın malı ne yaptın? Kime sattın? Bir daha sormam. Aklın varsa konuşursun.
Ben yalancının, namussuzun biriyim. Ömrüm boyunca yalan söyleyerek insanları inandırdım, aldattım.
İftira etmişler. Hiçbir suçum, hiçbir günahım yok.
Başla, aklı başına gelsin köpeğin.
Her şeyi biliyorsun artık. Senden af bile dileyecek gücüm yok. Bütün bahtsızlığım seni çok geç tanımış olmak. Ama gene de minnettarım sana. Önce iyiliğinle, sonra da sevginle yücelttin beni. Bütün servetine sahip olacağım anda her şeyi terk edip gidişim, seni taparcasına sevmiş olmamdır.
Ya konuş ya geber!
Bütün bunları öğrenince nasıl yıkılacağını biliyorum. Duyacağın korkunç nefreti bile göze alacak kadar namusluyum artık. Mazim gerçekten yok sevgilim. Seni kaybederken kendimi yeniden buluyorum.
Çıkarın çözün! Bizim meslekte en büyük vasıf namustur. Namuslu olmaktır. En büyük namussuzluk da inkar etmek, yalan söylemektir.
Affet beyim. Tövbe! Bağışla canımı!
Üstelik ötleksin, korkaksın. Götürün şunu. Ayaklarını kırın, birkaç ay yatsın. Muhsin Bey'e eksik verilen mal tamamlanacak. Parası da iade edilecek.
Dua et ki patron canını bağışladı. Ağlama!
Uyumadın mı hala?
Şimdi uyuyacaktım.
Allah rahatlık versin.